Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bir önceki videoda da bahsettiğim gibi yeni balıklar aldım. Bugün onların videosu çekeceğim. Burada minik bir albino çöpçü var. Ee, şunu şuraya koyalım. Bir tane de şey, üç tane de Japon balığı aldım. Bir tane değil. Yani toplamda dört tane balık aldım bugün. Ee, çöpçüyü de sayarsak yedi tane balığımız olacak. Şimdi bunları dün yaptığım gibi şu kaplara koyacağım. Ve içlerine akvaryumdan su ekleyeceğim. Bu arada akvaryumdaki balıkları göstereyim. Burada takılıyorlar kendileri. Böyle yeni arkadaşlar aldım onlara. Biraz ortam karanlık biliyorum. Işık falan ayarlamayı düşünüyorum. Pipa filtre satın aldım. Sipariş ettim. Gelmesi lazım. Yani bugün gelmesi gerekiyordu. Gelir belki bugün. Ee, işte bir de ona hava motoru alırsam yapacağım. Hani birleştireceğim onları. Motor da yapacağım. Şimdi ben bunları dünkü geçen videodaki gibi zaten dün almıştım. Yani geçen video dün aynı. Ee, bu balıkları da bu kaplara ekleyeyim. Ee, su ekleyeyim üstüne şeyden alıp. Sonra videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar, e, çöpçü balığımız burada. Şöyle ışığa doğru alıp göstermek istiyorum odaklarsa. Çok küçük ya, aşırı küçük. Çok küçük balık. Ya bunu bulabildim. Gezdim bayağı Bursa'da. Bursa'da yaşıyorum ben. Pek bulunmuyormuş şu aralar. Burada da üç tane Japon balığımız. Bunlar diğerlerine nazaran daha küçük gibi duruyor. Biraz daha küçükler. Ama güzel balıklar. Hani burada çok canlı gözüküyorlar. Yine pembe kapta oldukları için. Mavi bir kap vardı, onu bulamadım. Şimdi videolarda fark ettim, nefes alışım çok belli oluyor. Şimdi şuradan biraz su alıp bunların içine ekleyeceğiz. Şöyle biraz strese sokacağız canlarımızı ama. Şöyle yeterli bu kadar. Bunlara böyle şuraya yavaş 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 bir şekilde boşaltacağım. Bunlar bu suyu alışsınlar, şok olmasınlar diye. Birazcık da öteki akvaryumumuza şu kadar yeter. Yani kabımıza daha doğrusu, akvaryum dediğim geçici. Vat, şey cüce vatozumuza aynen. Çöpçümüze daha doğrusu, vatoz dedim. Hep karıştırıyorum bunları.
Ekledim. Şimdi bir on on beş dakika sonra tekrardan videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, ortalama bir beş veya yedi dakika geçti. Şu çöpçü balığını göstermek istedim de sürekli hareket ediyor. Çok küçük. Bu gözleri kırmızı, bu albino. Hani gözleri normalde kırmızı, gösteremiyorum burada. Çok küçük olduğu için böyle minnak bir çöpçü. Burada da şuradaki poşetleri çekeyim. üç tane Japonumuz var. Işığı açtım şöyle tepede. Ee, şöyle renkleri çok güzel. Tül kuyruk sanırım bunlar da. Bir tanesinin kuyruğunda siyah noktalar var. Öteki de kırçıl desenli, böyle siyahlı kırmızılı falan. Şu an bunlar burada alıştırma yapıyorlar. Buradaki suya, akvaryum suyuna. Size yeni arkadaş aldım bak. Neyse ben durdurayım şimdi. Tam dakikası gelince eklerim. Ee, son hallerini görürsünüz akvaryumda. Evet arkadaşlar. Şöyle geniş alalım modu. Hepsini ekledim. Hepsi burada. Çöpçü de şurada bir yerlerde. Onu da üstten göstereyim. Bak çöpçü de şurada. Görüyor musunuz? Şu çöpçü üstten de çekeceğim. Şöyle şuradan üstten çekeyim. Daha rahat gözüksün. Bakın şu küçük minnacık olan şu çöpçü balığı. Yakından çekim alamıyorum ki. Hani gözükmüyor. Göstermek istiyorum da. Ya oraya sabitlendi nerede? Yani sabitlenmiş gibi. Hayvan hareket etmiyor. Şurada. Şu küçük nokta. Çöpçü. Gördüğünüz gibi balık sayımız yediye yükseldi. Daha başka pet shop'lara gittikçe hani güzel bulduğum balıklardan alır eklersem koyarım. Pipo filtre geldiğinde de e, onun da videosunu çekerim. Yani tamamen motor falan geldiğinde. E, eğer ısıtıcı alırsam, ki almayı düşünmüyorum çok fazla, Lepistes'i alabilirim ama kesin değil. Belki molly eklerim. Yani bilmiyorum. Duruma göre koyu alabilirim bulursam küçük koyulardan. Video bu kadar arkadaşlar. Bunları göstermek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi hobiler dilerim. Şöyle biraz daha bakın. Şu orandamız dün pek net gözükmedi.
Şimdi bunlar alışmaya çalışıyorlar. Bunlar alışsınlar. Yeni yem de aldım. Japon Mix. Akvaryum Faydalı Bilgiler kanalının sahibi. Akvaryum Express'ten. Ee, adını unuttum şimdi adamı ya. Neyse. Onun dükkanından aldım işte. İnternetten sipariş verdim. Gelince onları da gösteririm. Kendinize iyi bakın. Tekrardan iyi hobiler.